Hocam bazen mesela parmağımızda veya bir yerimizde ufak bir kesik oluyor mesela. Yani bir bez sarsanız orası hani kan duruyor yani. Orada biz bir yara bandı takıp abdestimizi alıp devam etmemiz lazım.
Yok. Orada şöyle bir sıkıntı var.
Evet.
Kaynaklarımızda cebire olarak bu mesele değerlendirilir. Yani bir yaranın üzerine sarılmış bir bez veya bir tampon, kırık üzerine yapılmış bir alçı, suyun alta ulaşmasının zarar vermesi veya sadece zarar vermesine gerek yok, oranın açık olmasının zarar olması, ya hastalığın artması veya tedavi sürecinin uzaması veya şiddetli kişiye elem vermesi, bunlar bir etkendir oranın sarılması için.
Evet.
Evet. Böyle bir durum varsa o altını yıkama farziyeti düşer.
Hı hı.
Yani üzerine mes verilmesi yeterli olur. Ama dediğiniz meselede ufak bir çizikte yara bantı genelde tedavi için değil, oraya bir zarar vermemesi için değil, kanın sağa sola sürülmemesine yöneliktir.
Evet. O kan akmasın diye. Hı hı.
Hatta ve hatta bu gibi yaralarda belki de o yara bantı o yaranın iyileşmesini geciktiren bir unsurdur.
Evet.
Yani açık olsa daha çabuk iyileşecektir. O yüzden onu tampon yaptım, bitti, artık orası bir cebire hükmünü almıştır, abdestimin üzerine mesedirim diyemezsin.
Diyemeyiz.
Onun durdurulması noktasında gayret sarf etmeli ve abdesti o şekilde alacağız.
Hı hı. Evet.
Yani onun dediğimiz gibi gerçek anlamda bir cebire olarak hüküm verilmesi, altına suyun ulaşmasının zarar vermesi veya açık kalmasının yaraya zarar vermesi veyahut da tedavi sürecinin uzaması, şiddetli bir elem vermesi gibi bir etken olması gerekir. Yani bir nevi keyfi bir uygulama olarak veya işte kan elbiseme bulaşmasın şeklinde bu biraz daha hafif bir mazerettir.
Hani bazen son vakte kalıyor mesela namazda. Gidiyorsunuz abdest alır gibi bakıyorsunuz kan çıkmış ama durmuyor. Abdest hani namazda kılmanız gerekiyor.
Öyle bir şey olsa bile hani bir insanın özür sahibi olabilmesi için bir istimrar dediğimiz olay var dedik ya.
Evet. Evet.
Bunu çok soruyorlar. Dişimi çektirdim diyor namaz vakti içinde.
Evet.
Kanama durmuyor. Vaktin sonu geldi. Ne yapayım? Özür sahibi diyebilmem için baştan sona kaplaması gerekir.
Hı hı.
Oysa baştan beri bu hal bende yoktu.
Yoktu.
Bu kişi vaktin sonuna kadar bekler. Hala kanama devam ediyorsa kerahat vakti girmeden o halde abdestini alır, namazını kılar. Vakit çıktıktan sonra diğer ikinci vaktin sonuna kadar eğer kanaması kesilirse demek ki özür sahibi değilmiş, o namazı iade eder.
İade edecek.
Ama eğer devam ederse demek ki özür sahibiymiş. Artık özür sahibi kişi nasıl namaz kılması gerekiyorsa öyle abdestini alır, namazını kılar.
O zaman bu tip durumlarda da öyle bir şey varsa namazımızı kılacağız. Sonrasında eğer kanama durmuşsa tekrar namazımızı iade etmiş olacağız.
İade. Evet efendim.